Benefits. Adını soyadınız? Nefes Zorlu. Ahmet Bey, adını soyadınız? Cık, Tahir Kaleli. Sayın Nefes Zorlu. Kendi rızanızla, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan sayın Tahir Kaleli'yi eş olarak kabul ediyoruz. Tahir Kareli, siz de kendi hürü Hiç kimsenin baskısı altına kalmadan Sayın Nefes Zorlu ile evlenmeyi kabul ettiniz. Evet. Sizler de şahitli gidiyor musunuz efendim? Evet. Şahitlerimizin ve benim huzurumda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmenize engel bir halinizin olmadığı görüldü yasaların ve sayın belediye başkanımızın bana verdiği yetkiyle sizleri eş ilan ediyorum. Allah iki aileye de hayırlı ve uğurlu etsin. <laughs>